Selam herkese. Çok güzel bir soru. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Belki sınavda çıkar, belli mi olur? Güzel bir yorum sorusu. E, T Y T'de de sorulabilir, A Y T'de de sorulabilir bir soru. Katsayıları tam sayı olan e, ikinci dereceden bir denklem vermiş. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Diyor ki denklemin diskriminantı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi ben diskriminant ne demektir onu yazayım önce. Ne demekti? B kare eksi dört A C demekti. Şimdi bunun hangisi olamayacağını söylüyor. Böyle baktığınızda zaten dört yüzü hemen eleyebilirsiniz. dört yüz olabilir. Kök dört yüz, oradan da bir tam sayı çıkacağını görürsünüz zaten. Şimdi ben ne yapacağım? dört yüzü elemek kolay ama diğerlerini el, hiçbir şekilde bakarak eleyemem. Buradaki dört A C'nin her türlü çift sayı olduğunu görüyorum ben burada zaten. Benim için o zaman önemli olan ne burada? B. B tek de olabilir, çift de olabilir. Şimdi eğer B tek sayı ise B sayısını iki n artı bir gibi düşünüyorum. E, yerine yazıyorum. iki n artı birin karesi eksi dört A C. Şu tam kare ifadeyi açarsanız dört n kare artı dört n artı bir eksi dört A C. Şuradaki dört katsayıları dört parantezine alırsam ortak parantezine n kare artı dört eksi A C artı bir olur. Şimdi bu benim deltam, diskriminantım. Demek ki diskriminantım bir sayının dört katından bir fazla olabiliyormuş. O zaman ben şıklara bakarak dört katından bir fazla olan şıkları elerim. Mesela dokuz yüz bir, bir fazlası dokuz yüz bir ise kendisi dokuz yüz dördün katıdır. O zaman bu olabilir. bin kırk dokuz bir eksiğini alırım. Yani bir fazlası bin kırk dokuz ise kendisi bin kırk sekizdir. dördün katıdır. dört yüz zaten en başta elemiştik ama bunu elemeseniz bile şimdi ikinci durumda eleyeceksiniz. B eğer çift sayı ise B yerine iki n yazarım. O zaman soru şöyle olur. Yani delta eşittir iki n'in karesi eksi dört A C, yani dört n kare eksi dört A C olur. Onu da dört parantezine aldığımda n kare eksi A C olur. Yani benim deltam, diskriminantım dördün bir katı olacak. E dört yüz dördün katı, altı yüz dört dördün katı, sekiz yüz otuz beş dördün katı değildir. Dolayısıyla cevabımız sekiz yüz otuz beştir.